Bilmeden yan koltukta hırsız taşıt, yolcu kılığında taksiye binen ahlaksız, şoförün markete gitmesini fırsat bilip aracın sağındaki solundaki tüm parayı çaldı.
Aracın sol kapısında bulunan cepteki cüzdanımın içindeki 4000 lirayı da çalıyor.
Güneşlikteki cüzdandaki tüm paraları eliyle koymuş gibi buldu. Müşteri kılıklı hırsız taksiciyi birkaç saniyede böyle soydu.
Buz buz. Ben soğuk görmedim. 10-15 saniye içinde hepsini gerçekleştiriyor.
İzmir'de taksicilik yapan Mustafa Bodur sabah saatlerinde Karabağlar'dan yolcu almıştı.
Durayım mı alacağım? Aldığım bir erkek yolcu İzmir'in Alsancak semtine doğru devam ettik.
Kendisine de sigara alsın diye şoföre para verdi. O iner inmez de harekete geçti.
Güneşlik'te bulunan paramın bir kısmını çalıyor.
Mustafa Bodur'u gözetleyip devam etti. Cüzdandaki 4000 lirayı da aldı. O utanmaz Alsancak'ta indi. Taksici parasını bulamayınca şok geçirdi. Karakola gidip şikayet etti.